Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün model yazmama çok beğeneceğiniz güzel bir model yapacağım. Renklerim bunlar. Alt kısmı için yeşil rengi kullanacağım. Üzerler için de diğer renkleri. İpliklerimin numaralarını verecek olursam yeşil altın başak 2 numara, diğerleri de altın başak, yanındaki mor 0.82, koyu mor da 65 numara ve beyaz ipliğim var. Şimdi yapılışına geçiyorum. Model yazmam doldu arkadaşlar. Bu kadar yerim kalmıştı. Son modelimi buraya yapıyorum. Yeşil ipliğimle düğüm atarak başlıyorum. Bir zürafa yapıyorum. İçine batarak iki tane gözleme yapıyorum. Başa dönüyorum. Üzerine de 3 tane gözleme yapıyorum. Son yaptığım gözlemenin içine batarak üzerinden düğüm atıyorum. İpliğimi uzatarak bir zürafa atlıyorum. Diğerinin içine batıyorum. Bu şekilde yanına bir zürafa yaparak tekrar aynısından yapacağım. İkincisini de yaptım arkadaşlar. 4 tane zürafa yapıyorum.
Bir tane zürafa atlayarak diğer zürafanın içine batıyorum. Böyle az bir ara bıraktım. İçine batarak başa dönüyorum. Buraya dörtlü pırpırlı yapraklardan yapacağım. Bu şekilde birincisini yaptım. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Üçüncü yaprağımı da yaptım. Sonuncu yaprağımı yapmak için yuvanın içine batıyorum. Tekrar yukarıya çıkarak üzerine pırpır yapıyorum. Son kez aşağıya battım. Yaprağımı tamamladım. Buraya tekli yaprak yapıyorum. İçine batarak üzerine küçük bir pırpır yapıyorum. Aşağıya yuvanın içine batıyorum. Dibe batarak bu tarafa da 4 tane zürafa yapıyorum. Yanına yine araya yapacağım. Modelimden yaparak alt kısmını bu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar. Alt kısmından bu kadar yaptım arkadaşlar. Açık mor ipliğimle buradaki pırpırın içine batıyorum. 3 tane gözleme yapıyorum.
Baştaki gözlemenin içine batarak buraya da 4 tane gözleme yapıyorum. Tekrar başa dönüyorum. Bu sıraya da 5 tane gözleme yapıyorum. Bu şekilde son yaptığım gözlemenin içine batarak üzerinden düğüm atıyorum. İpliğimi uzatarak aşağıya pırpırın içine batıyorum. Bu kadar ipliğimden bırakarak diğer tarafı çeviriyorum. Buranın içini sık iğne ile dolduruyorum.
12 kez battım arkadaşlar. Saydım çünkü diğer tarafları da eşit yapmak için. Buradaki gözlemenin içine battım. İpliğimi üzerinden geçirerek son gözlemenin içine batıyorum. Bu şekilde tekrar ipliğimi uzatarak dipteki pırpırın içine battım. Düz tarafı çeviriyorum. Buraların üzerlerini de sık iğne ile dolduruyorum. Buraya da 12 kez batacağım. Buradaki gözlemenin içine batıyorum. Buranın içinde sık iğne ile dolduruyorum. Yine buraya da 12 kez battım. Son kez gözlemenin içine batarak ipliğimi burada kesiyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Beyaz ipliğimle ortada kalan gözlemenin içine batarak 3 tane küçük pırpır yapacağım. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Son olarak yine beyaz ipliğimle burada ortada kalan gözlemenin içine batarak üzerine bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane de buraya yapıyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Buraların üzerlerine de beyaz iplikle birer tane pırpır yapıyorum. Buraya da koyu mor iplikle modelimden bir tane daha yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Modelimi tamamladım. Harika oldu. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Yapması kolay. Çok hoş bir model oldu. Renkler de çok yakıştı.
Yazmalara çok yakışacak güzel bir model. Bu modelin fiyatı 260 TL'den başlar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.